Arkadaşlar daha demin video böyle kapanmış çıktı diye depolama iyi olma hep oluyor, depolama bitmişti, o yüzden ben de videolar sildim. Fotoğraflarımı sildim. O arkadaşlar bakın Ciro'yu alabiliyorum. Ciro. Bakın yükselteyim. İstediğimiz oyuncu alabiliyoruz arkadaşlar. İstediğimiz oyuncuyu alamıyoruz. 4000 en düşük değer. Oyuncular niye gelmiyor ya? 1400'lük. Kaldırınca yok 1400 adam 1500 ama. Robert'i mi alsam? Silva'yı mı alsam? 140'lık şeyi mi alsam? Kimi alsam? Bence almayayım. Ben şöyle değeri az, parası az olanları alalım ki iki tane güzel. Mesela bir tane kaleci alabiliriz arkadaşlar. Alisson mesela. Aa. Kaleci. Aa. Aa. Alexandros. Alisson. Oblak bakalım. O da oluyor mu arkadaşlar? O. Oblak da olmuyor. Arkadaşlar güzel bir kaleci alacağım. İnanın bana. Arkadaşlar şunu alayım. Bunu almayacağım. Çok kötü değeri, pası. Ama 72'lik. Bunu mu alayım yoksa bunu mu alayım? Siz %100 bunu diyeceksiniz ama parası çok. Paramız bitecek. Yok aslında binlerde kalacak. Bunu mu alsam? Dur bakayım. 1897 kaldı. Güzel be. <laughs> Dokuzlu koyalım buraya. Yavaş yavaş yükseltiyoruz arkadaşlar. Gelin. Parayı bitirene kadar harcayalım. Binlik oyuncu almayalım ama orta mı alalım.
Arkadaşlar bir formaları ayarlayıp geliyorum. Bir de logoyu. Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar sadece şu olmadı, bir sıkıntı oldu bakın. Bakın şimdi. Aa, oldu arkadaşlar. Daha demin olmamıştı arkadaşlar. İki denemişim. Takımın adı. Evet. Taş. Arkadaşlar arkadan ses geliyor. Çok özür dilerim ama çok özür dilerim. 5 değil. Bizim kısaltımız 5 değil. Yapıştır. HTT. <laughs> Kısa adımız J K. En büyük Beşiktaş. Dur arkadaşlar. Orta saha mı alsak? Durun bakalım. Ama öne birisini almamız gerekiyordu. Almış mıyız? Sadece bir kaleci aldık değil mi? Kata birisini alalım. Kat. Katmana kat. Şut kötü mü? Pasları da güzel. Ortası güzel olsun. Ortası. Alalım. Hoş geldin. Hoş geldin. Evet. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin takımımıza. Kaptansın sen. Kafa atmayı mı? Kafanın oyuncuyu geliştir. Seni geliştir. Kaleciliği.
Arkadaşlar ben şu formasyonu çok seviyorum. Ve hep gol alıyoruz demiş. Atıyoruz. Atıyorum ben. Ben ama. Ben atıyorum arkadaşlar. Ben. Şöyle ses çıkıyorsa özür dilerim. Bir şey yapacaktım da. Arkadaşlar kapiste. Tamam şimdi. Şöyle şuraya. Bak işte. Hayır. Heh. 113. 160. 201. Aha bakın. Tamam, burası böyle olur. Ben 405'lik. Bunu böyle yaparız. Bunu böyle yaparız. Köşeyi şöyle yaparız. Köşeyi böyle yaparız. Biraz yok yok. Heh, böyle yaparız. Şu köşeyi biraz yine daha böyle olur. Böyle olur işte arkadaşlar. Bunları böyle büyüye büyüye. Yani bunları böyle yapmamızı istiyorsanız arkadaşlar bana basın. Like'ları basın ki oyuna para yatırayım. Like'ları basın. Arkadaşlar bakın 100.000 olunca plaket geliyor ya. Onu satıyoruz. Para kazanıyoruz. İşte oyuna da para verdiğimiz için ne oluyor arkadaşlar? Ne oluyor? Söyleyin bakayım. Söyleyin bakayım, duyamıyorum. Aynen öyle. Para yatırdığımızda para kazanıyoruz ve daha güzel şeyler yapıyoruz.
These two famous teams have once again
Oo, bizim sahamız mı?
So we're underway, and the players really looking forward to this game.
Tamam. Güzel. Bakın formla.
And with the defender now.
Dream. İzin oyna. Piu piu piu.
Lovely pass. Great chance here, and
Gol arkadaşlar. Gol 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 gol.
so we're back underway. I wonder how that goal's going to affect this game.
Arkadaşlar şu an borçlandık. Gel lan buraya, kayacağım. Arkadaşlar başka birisine kayacağım.
He must score.
Offside arkadaşlar, ben kafayı yedim. Offside olur. Arkadaşlar verdik pasımıza. Onunla verdik. Olmadı ama. Ay ay. Arkadaşlar kayma başlıyor. Bir, açılıyor.
What a well-timed tackle.
Açılıyor.
It's with the striker.
Arkadaşlar koşuyorum. Ne yapıyor?
They're appealing, but he's onside.
Buradan gol atabilir mi?
Good save. And that's out for a corner kick. They're waiting in the box, hoping for a good delivery. Striker's ball. This player is taking on the opposition.
Hadi kartalım, hadi kartalım aslanım bey, kartalım, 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 kartalım. Ne Galatasaray diyecek ki hadi, hadi aslanım. Sen Beşiktaşlı değil misin diyecek. Ben kartalım. Herkesin penaltı.
No doubt penalty.
Penaltı boş verin arkadaşlar. Boş verin, boş verin. Biri, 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 biri. Şöyle yapalım. Aa arkadaşlar bildim ama yedim. Arkada ezan okunuyor arkadaşlar. Aziz Allah.
And it's anyone's bet which way this one will go now. That's good link-up play.
Uf. O yüzden ses kısıyorum arkadaşlar. Beni duyuyor musunuz bilmiyorum.
Passed well.
Arkadaşlar. Oyun 2 dakikalık bir dursun. Ama sesi. Heh. Müzik seviyesi. Kapalı olsun. Heh. Ezan okunurken şarkı olmaz.
Oh, he did really well there. Well cut out.
Alsanıza. Koşuyorum arkadaşlar. Maçı. O güzel aslında. Arkadaşlar çok sinirlendim.
Oh, it's a straight red.
Nasıl? Arkadaşlar nasıl?
Officials indicated 1 minute stoppage time.
Arkadaşlar ya.
Well, an eventful first half here.
Alkışlıyorum artık bunu. Alkışlayacağım yani.
To take full advantage in the second half.
Alkışlıyorum. Alkışlayamadım. Çok kötü ve mantıksız.
Have a word with their players.
Şimdi Sakat
Still anyone's game.
Sakat kalma. Pis oynayalım artık. Beni sinirlendirdiniz.
Oh, a chance now to turn defence into attack.
Gitti. Alırım o topu. Alırım o topu. Alırım o topu. Alırım o topu. Alırım ama.
Line is out of play.
Alırım yani. Alırım. Alırım dediysen alırım.
He has a go. Good save by the goalkeeper.
Uy.
What a chance. Not a pulls the trigger. And it's saved by the keeper.
Gol.
Hits the upright. Passed well.
Aa. Sesini bunu izle. Allah'ını seviyorsan bunu izle.
It's a tight game. Can they?
Bunu izle.
Oh, he must score.
Direklerin gördüğü çok güzel botlara.
Shoots. But it's gone out of play. They're waiting in the box, hoping for a good delivery. Can he get a shot in?
Direklerin her şeyi gibi aynı golleri seversen.
Ball's crossed the line, it's out of play. Time for a fresh pair of legs here then. Great chance here.
Arkadaşlar taçta kaleye biraz yakınsınız.
Nice shot. He's off the mark for his new team. A great goal.
Şut düğmesine yani A'ya basılı tutun. Çok güzel veriyor pas arkadaşlar.
Oh, thoroughly deserved lead.
Ben hemen hep taç ben böyle atıyorum hep.
You just knew that was coming.
Ha beni ay. Ah, güzel güzel. Aha. Ah. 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 Ah.
Defenders back on the ball.
Kaleciye kayacağım. Kaleciye kayacağım.
He slipped the ball, but missed.
Oo.
Oh,
Ne avantajı verseydin? Normalde ısı avantajı verdin.
that will be a booking. Yellow card.
Normalde ısı avantajı verdi arkadaşlar.
He showed a bit too much to the opposition there.
Arkadaşlar top sizde olduğu zaman şutu basılı.
Launched upfield by the keeper.
Çünkü çok ileri atıyor. Alabilirsiniz offside.
Referee calls play back for offside.
Aynen. Biliyordum offside.
I'm not so sure about that one.
Çünkü adam nereden geliyor bakın.
Let's see how close it was.
Bakın şimdi gelmiş dönüyor. Bak yürüyor. Biz atıyoruz. Nerede tam? Koşuyor koşuyor koşuyor. Topu almasa bile offside. Çünkü topu gitmek bile offside oluyor arkadaşlar.
Now, can they grab a late equaliser?
Kafayı vur.
They're doing all they can to salvage a point.
Yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey.
Good interception.
Avantajı verdi. Tamam. Aa bak avantajı verdi, nasıl kalkıyor. <laughs> Taç taç.
One has gone out of play.
Bakın şimdi arkadaşlar.
Time for some fresh legs, maybe. The players are warming up. Long throw there.
Hadi hadi hadi.
Good catch by the goalkeeper.
Arkadaşlar yendik be.
Cleared forward by the goal. There's the final whistle.
Bıraktım arkadaşlar.
It ends 2-1 today.
<laughs> Kupada kaç lira veriyormuş ki? Bak kupada kimin oynuyoruz? Güzel birisiyle oynuyoruz. Liverpool falan da. Acımasız ya. Her yerde birinciyiz arkadaşlar. Hani derler ya, adımı sağlara yazdırdım. Oldu, adımı sağlara. Adımı sağlara yazdırdım arkadaşlar. Beni unutmayacaklar. Beni unutmayacaklar. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Ay, görüşürüz değil arkadaşlar. Bana abone olmayı unutmayın. 6 abonemiz var be. Allah'ım lütfen bakın lütfen. Ağlamak üzereyim bak, hissettim. Hissediyordum ama siz atmıyorsunuz. Hissediyorum Allah'ınız peygamberiniz seviyorsanız şu kanal 33 mil, ay yanlış söyledim, 33 abone olsun ya lütfen ya lütfen ya. İnsanlar 1 milyon, biz 33 istiyoruz. Bak çok mu istiyoruz ama insanlar 1 milyon istiyor. Yok 33 lütfen bir ya. Hadi bay bay, görüşürüz. Bye.